Rusya dün seçimlere gitti. İki gün boyunca sürecek Cumhurbaşkanlığı seçimi yarın saat beş beş buçuk civarlarında bitmiş olacak. Devam eden Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, çok bir heyecan yok. Aslında bunun nedeni sonucun biliniyor olması. Evet, sonuç belli. Putin altı yıl boyunca Rusya'nın devlet başkanı olacak. Şöyle dünya genelinde gelen devlet başkanlarına baktığımızda Allah'tan Rusya'nın başında yirmi yıllık tanıdığımız, neleri ne zaman nasıl yapacağını az çok tahmin edebildiğimiz bir lider var. Putin'in dışında üç tane daha aday var. üç tane çok sıkı sağlam çalışan demeyeceğim. İşte aday da var. Haberiniz olsun, bu da seçim. Bütün şartlarda tamamlandı. Ee, üzerine çevrilen bir organizasyonda ekstradan üç tane daha aday var. Bunlardan Leonid e, Slutsky, Nikolay Kharitonov, Vladislav Davankov. Bunlar kim? Ha, bilmiyoruz. Kim? Ee, en çok e, duyulan isimlerden bir tanesi Leonid. Liberal Demokrat Parti'nin adayı e, Leonid e, Slutsky. E, Rusya dış politikasında Putin'le hemen hemen aynı düşünüyor. Ee, Ukrayna'ya karşı duruşu çok net. Ee, bir kukla hükümeti olduğunu ve bu kukla hükümetinin savaştan başka bir şeye ihtiyacının olmadığını, çözüm odaklı çalışmadığını ve bir savaş organizasyonunun tamamen tarafı olduğunu söylüyor. Eğer onlar savaş istiyorsa biz de onların istediğini vereceğiz diyor. Aynı şey Kırım'da Rusya'nındır, ee, Rusya'nın kalacaktır e, fikrini savunuyor. Orta Doğu ve e, Avrupa hakkında hemen hemen Putin'le örtüşen fikirleri var. Rusya Federasyonu Komünist Partisi'nin adayı da Nikolay Kharitonov. Yeni İnsanlar Partisi'nin adayı. Vladislav, bu arada şunu da vurgulamadan geçmeyelim. Kısa bir bilgi, herkes vermez. Yeni İnsanlar Partisi'ni Putin'in çok yakından tanıdığı, göz attığı zaman tık yanında bitecek bir arkadaşı Alexey Nachev kurdu. iki bin yirmi yılında kurulan Yeni İnsanlar Partisi aslında Navalny hareketinin bir sonucuydu. Ben öyle okuyorum. Navalny hareketine baktığımız zaman iki bin on yedi iki bin on sekizde gençleri körükleyen, ateşleyen, yanına çekmeyi başaran bir Navalny ve e, destekçileri vardı. İşte buradaki bu açığı gören Kremlin gençlere daha yakın Gençler için bir parti, başka yerlere dağılmasınlar da yine bizim güdümümüzde olan bir partinin e, içinde olsunlar fikriyle oluşturulan Yeni İnsanlar Partisi. Yeni İnsanlar Partisi'nin adayı. Genç bir aday, otuz dokuz yaşında bir aday. Peki bu seçimin sonucu ne olacak? Bu seçimin sonucundan ziyade bu seçimde verilen mesajın aslında e, önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, kıran kırana geçen bir seçimden bahsetmiyoruz. Sonuç belli. Hmm, peki oy oranları nasıl olacak? Bence Vladimir Putin oy oranını arttırarak devam edecek. Çünkü iki bin yılında elli bir nokta doksan beş almıştı. iki bin dört yılında yüzde yetmiş bir oy oranı almıştı. iki bin on ikide yüzde altmış üç ve iki bin on sekizde yüzde yetmiş altı. Sürekli artan bir güvenden bahsediyoruz. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın olduğu, Navalny'nin öldüğü, Polonya, Fransa, Almanya'nın kar-, e, Almanya'nın birleşip Rusya'ya karşı bir e, blok oluşturduğu dönemde devlet başkanına güvenin tabii ki üst düzeylerde olması hem batıya, ya dosta düşmana mesajdır diyebiliriz. Ben Vladimir Putin'in e, yüzde seksen ve üstü alacağını düşünüyorum. yüzde seksen ile yüzde seksen altı arası alacağını düşünüyorum. Evet, yüzde altılık büyük bir e, ara var. Fakat diğer üç adayın yüzde on beş, yüzde on üçten fazla oy alacağını düşünmüyorum. Tabii bu bir e, tahmin. E, örnek veriyorum. Liberal Demokrat Parti'nin adayı Leonid yüzde yedi, yüzde altı, yüzde yedi alsa, e, yeni insanların e, adayı e, Vladislav e, yüzde bir, bir buçuk alsa, e, Komünist Partisi, Rusya Federasyonu Komünist Partisi'nin oy oranında e, Nikolay'ın da oyu yüzde beş, yüzde altı olsa, yani altı, on dört, on beş civarında olacak. Yani yüzde seksen beş şey yakın bir oy oranını bekliyorum. E, seçimlerin sonucu on dokuz Mart gibi açıklanacak. Herhalde yirmi bir yirmi iki Mart'ta da resmileşecek. E, Putin on beş Mart akşamı oyunu ofisinde, Kremlin'de online olarak kullandı. Evet, bu seçimlerde online oy verilebiliyor. Sadece e, bölge nerede kalıyorsan, nerede ikamet ediyorsan o bölgenin seçim işlerine müracaatın söz konusu. Bu müracaattan sonra hiç yorulmadan telefonundan tık Oy kullanabiliyorsun. Bu durum katılım oranının yükseleceğini e, bir göstergesi olabilir. E, ne kadar çok insan katıldı ve ne kadar çok insan Putin'i seçti. İşte katılım sayısının yüksekliği ve bir devlet başkanının yüksek oy oranı olması dosta düşmana iyi bir mesajdır. Ee, bunun dışında oy kullanmak için sandıklar evlere de gidebiliyor. Ayaklarına o sandıklar gidiyor. Bunun dışında online'da kullanılabilir. Okullarda kurulmuş sandıklara da vatandaşlar e, gidebilir. Yurt dışında konsolosluklarda ve büyükelçiliklerde de Ruslar oy kullanabilir. Sadece birkaç protesto, sandıkların içine mürekkepli su döken e, bazı vatandaşlar görüyoruz. Protesto amaçlı. E, bunlar dışında çok ciddi ciddi bize yansıyan bir e, problem gözükmüyor. Instagram'dan yaptığım e, bir soru üzerine e, siz oy kullanmaya gittiniz mi e, ve Putin yüzde kaç alır sorusu üzerine aslında gelen birçok mesaj şu yönde: zaten sonuç belli, neden oy kullanalım? Evet, bakacağız on dokuz Mart'ta. Ben de heyecanla oy oranını e, bekli-, oy oranlarını bekliyorum. E, sonuç merak edilmiyor ama oy oranları benim açımdan önemli, merak ediyorum. Kendinize iyi bakın.